Canım karıcığım benim. Sıcak limanlar gibiydik ne güzel senle. Kusura bakma böyle üzerine gazete mazete falan örttüm. Ayıp oldu sana karşı ama. Öbür türlü de çok bir şekilsiz, çok bir biçimsiz duruyordun. Ne yapayım? Üstten aşağı bir konuk, misafir. Bak bulmacalara geldin şimdi. Böyle olsun istememiştim Nihale ama sen de o tavayla benim kafama vurmayacaktın ki. Lanet olsun, ben de öyle güzel isabet ettirdim ki. Bir koydum, tam böyle füze gibi kafaya geldi ya. Normalde atsam gelmez öyle. <laughs> Hatırlıyor musun? Seninle ne güzel günlerimiz vardı. <laughs> Bir gün böyle levyeyle sırtına vurmuştum da levye kırılmıştı. Bir gün de kafanda vazo parçalamıştım. Vazo parçalanmıştı, kafaya bir şey olmamıştı Nihale. Bir gün de lavabonun kenarına vurdum çeneni, lavabo kırıldı ya. Sana hiçbir şey olmamıştı Nihale, hiç ölmemiştin. Neye ölüyorsun acaba? <laughs> Çok zor. Nihale, şimdi senin üzerine bir arı konacak. Sonra o arı havalanacak, gidecek çiçeğe konacak. Belki de o arı ben olacağım. Ya da çiçek de olabilirim, bilemiyorum şu anda ama. Ne güzel günlerimiz vardı sende. Hey gidi günler.
Allah'ım. Kanın yerde kalmayacak Nihale. Ben kendi ellerimle kendi cezamı veririm. Çekeceğim cezamı. Alo, iyi günler. Karakol mu, polis mi? İyi günler amirim. Nasılsınız inşallah? Çok sağ olun, ben de iyiyim. Üzerinize afiyet, karımı öldürdüm ben. <laughs> Evet, öldürdüm. Tavayı fırlatmak suretiyle oldu komiserim. Tam böyle isabet ettirdim kafasının arkasında. Kendisi öldü şu anda evde içeride. Ölü yerde, evet. Hemen efendim adresi veriyorum size. Öncelikle adımı söyleyeyim. Kendi kendimi ihbar edeyim efendim. Ben Kubat otuz Şubat. Pınar Sokak numara otuz üç. Bekliyorum, hemen acilen bekliyorum efendim. İyi günler. Çok Türk polisiyle gurur duyuyorum. Hemen beni yakalayın. İyi günler efendim. <laughs> Of Nihale, ben ne yaptım sana ya? Nihale, meğerse ben seni ne kadar çok seviyormuşum bilmiyordum ki.
Yemin et. Anam! Ay ben de seni çok seviyorum Kubat'ım.
Anam! <laughs>
Anam! Ay Kubat'ım Kubat'ım. Kubat'ım. Ay Kubat'ım. Kubat'ım öldü. Öldün mü Kubat'ım? Ay ölme ölme Allah'ım. Allah'ım Allah'ım ölme Kubat'ım. Kubat'ım.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.